Çocuklar şimdi Yusuf'la Fatih Selim harika bir oyun oynayacak. Pie Face oynayacaklar. Acaba kimin yüzü krema olacak? Bakın şurada kremamız var. Bunun şimdi kime geleceğini çok merak ediyorum. Şimdi ben sayı söyleyeceğim. Yusuf butonu çevirecek.
Anne, Üçten fazla söyleyemiyorsun.
Tamam. 2. İki kere çevir bakalım.
1, 2.
1, 2. Fatih Selim sende sıra. Fatih Selim 1.
Oh!
<laughs> Yusuf. Yusuf 1. Olmadı. Fatih Selim 3. <gasps> Olamaz. Daha birinci de gitti ya. Fatih Selim bu bölümün şanssız oldu. Hemen yüzünü silelim ve tekrar başlayalım. Şimdi tekrar başlıyoruz. Fatih Selim ilk başlamak istedi. 3 diye Fatih Selim. Birini yaptı, şimdi 2 tane daha yap bakalım. 1. <gasps> Nasıl yani?
Fatih Selim oyuncak seni sevmiyor.
<laughs> Neden böyle oldu bu?
Ben de. Oh!
Neden böyle oldu ben anlamadım. Daha yeni olmuştu ya.
Fatih oyuncak seni sevmiyor.
Allah Allah. Şuna bak, surata bak Fatih Selim.
Her dakika şey geliyor.
Ne olacak böyle ya? Hep sana mı gelecek bu? Fatih Selim doymadı. Tekrar yapmak istiyor. Üçüncü. <laughs>
Aldı.
Fatih Selim neden böyle oluyor?
Fatih tam da ağzının ortasına şaplar koyuyor.
Bozuk mu acaba? Bunda bir şey mi var? Yusuf sen yap bakayım bir. Ama krema gel. Aa, makine bozukmuş meğer. İnanmıyorum. Biz de aa yo. Aa. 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 <laughs> Yusuf iyice bozdu makineyi. <laughs> Oyuncak bozukmuş. Hayır değilmiş aslında bak. Sonradan düzeldi.
Anne herhalde takılmış.
Bir yere takılmış evet. Fatih Selim'in yüzünü silmemiz lazım şu an. Fatih Selim 3 yaptı. <laughs> Üçünde de krema geldi. Şimdi Yusuf başlıyor. 2 Yusuf 2 kere. 1, 2. Fatih Selim'de sıra. Fatih Selim bu şanssızlıkla kesin sana gelir. 1. Fatih Selim 1. Olmadı. Şimdi Yusuf 3.
Ya.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Yusuf sana 2 deseydim yine Fatih Selim'e gelecekti.
Ya tam da gözüme geldi. Anne tam da gözüme hedef aldı.
Yani bu kadar olur ya gerçekten. <laughs> Tekrar yapıyoruz. Fatih Selim'in 1 yapması lazım. 1. Bir şey olmadı. Yusuf da 1 yapıyor. Herkes 1 yapıyor bu sefer. Fatih Selim de 1 yapıyor.
Bana gelecek.
Eyvah Yusuf.
Bana bak.
Olmadı. Kaçma bak.
Fatih.
Kaçarsan üstüne geliyor. Olmadı.
6.
Fatih Selim. Ay, ay Yusuf. Aa, Fatih Selim de. <gasps> Ya. <laughs> Yusuf ne kadar sevindi. Yusuf ne oluyor anneciğim? Ya çocuğun haline bak, sen seviniyorsun orada ya.
Ya.
Şuraya bak. Şimdi sonuncu yapıyoruz. Yine herkes birer tane yapıyor. 1. Ya bu ne ya? <laughs> Tam bir headshot mı oldu Fatih Selim?
Burnuna bir. Abi bu ne ya?
Ya şuraya bak.